Evet, Kadın Azmağı'na doğru gidiyoruz. Akyaka bölgesindeyiz. Siz değerli takipçilerimiz için yine videolarımıza çekimlere devam ediyoruz.
Şöyle ben taşıdım.
Herkese merhabalar. Bira bira balık. Evet, şu an Heh, şunun ilerisinde oturuyorlar. Evet. Şöyle gördüğünüz arkadaşlar. Biraz soğuk. İnsanlar bu sıcakta girip serinleyip rahatlıyorlar. Oturmak için kafeler bulunmakta. Evlerin yapısı çok hoş. Gördüğünüz gibi. Baba ben beğendim mi diyorum ve çekimine devam ediyorum. Mısır satan ablamız. İşte şöyle bir bakın.
Taze mısır.
Şöyle şuradan geçelim yandan.
Buyurun taze mısır. Böyle mısırcı, süt mısır.
Kenarlarda restoran türü, kafe türü. Buradan teknelerle gezintiler yapıyorlar. Akvaryum turu gibi. Azmağı böyle gezdiriyorlar. Şu an tekne denk gelmedi ama.
Bekle gel. Sıcak değil ama gel. Çok derin değil. Ama terliklerini ayağından çıkartma. Gel. Ayağına bir şey batmasın.
Çekimlere devam. Görüşmek dileğiyle.
Gene seveceğim diye.
Göbeği oldum.